معلنا بذلك افتتاح المتحف المصري الكبير.
Mısır'ın başkenti Kahire'nin batısında inşa edilen ve 4. Piramit olarak adlandırılan Büyük Mısır Müzesi'nin açılış töreni Cumhurbaşkanı Abdülfettah Es-Sisi'nin katılımıyla yapıldı. Mısır Cumhurbaşkanlığı 79 ülkeden resmi heyetlerin katıldığı törende 39 ülkenin devlet ve hükümet başkanı düzeyinde temsil edildiğini açıkladı. Müzenin bahçesinde Giza piramitleri silüeti eşliğinde müzik dinletisi düzenlendi ve Firavun dönemine ait kostümler sergilendi. Etkinlikte eski Kültür Bakanı Faruk Hüsni, Mısır'ın bu müzeye sahip olma hayalinin gerçekleştiğini ifade etti. Giza piramitlerine 2 kilometre mesafede yer alan müze yaklaşık 1 milyar dolarlık yatırımla Japonya'nın kredileriyle finanse edildi. 490 bin metrekarelik alana kurulan Büyük Mısır Müzesi'nde Kral Tutankamon'a ait 5000'i aşkın eserle birlikte toplam 57 binden fazla tarihi eser ziyaretçilerin ilgisine sunuldu.